Arkadaşlarınızın önüne şöyle.
Ablam. <laughs> Bu benim.
Tamam, ver Şahin amcanı.
Hümeyra tamam yavrum, hadi bak.
Baba ya. Ben azıcık çekeyim ya.
Tamam.
Sen nerede nerede?
Hadi çek. Gidelim.
Evet, bir de izleyelim bitsin.
Gelince izleriz.
Ya hayır ya.
Bak ne çektiniz bakayım. Biliyor musun?
Hümeyra.
Çekmiş misiniz? Ha, çekmişsiniz. Şöyle bir de ben çekeyim.
Evet. Ben Berna.
Hadi seyredelim.
<laughs>
Evet, şimdi tanışalım.
Benim adım Hümeyra.
Önce bir tan sırayla sırayla sırayla.
Soyadım Set.
Ha.
Hümeyra o koyunu bırak.
Evet.
Ben Berna.
Boynuna takıldı.
on yaşındayım. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Ee, annemin adı Ferahi, babamın adı Kane, kardeşimin adı da Hümeyra.
Öbür kardeşimin adı.
Hangi okula gidiyorsun?
Seyfi Demirsoy İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Bugünün tarihini söyle.
Benim tarihim diyor.
Hmm.
on Kasım yirmi yedi.
Sıfır, ikinci, iki,
on ikinci ayın ikisi.
iki bin Aralık ayının ikisi yani, değil mi?
iki bin üç Salı. Evet.
Başka bir şeyler söylemek ister misin?
Ee,
İdealin ne? İleride ne olmak istiyorsun? İleride ne olmak istiyorsun?
öğretmen. Kendi öğretmenimin adı Alişen. Ee, ileride öğretmen olmak istiyorum. Ama ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum. <laughs> Evet.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi sıra bende.
İnşallah.
Şimdi kardeşini tanıyalım.
Evet. Bu benim cadı kardeşim.
Yok.
Tamam, kendi tanısın.
Evet, benim adım Hümeyra.
Ne kadar şımarıyorlar bu şimdi.
Soyadım Set. Yaşım yedi. Birinci sınıfa gidiyorum. Seyfi Demirsoy İlköğretim Okulu. Ondan sonra öğretmenimin adı Halil İbrahim Aydın.
Öğretmenin adı.
Annemin adı Feraye. Babamın adı Kani. Ablamın adı, ablamın adı Berna.
Ne?
Kardeşimin adı Sümeyye. Ondan sonra ben Orduluyum.
Nerelisin sen? Neresinden?
Neresindeyim?
Gel için.
Ben Gölköylü.
Gölköy. Köy.
Gölköy'ün neresi?
Anne ya neresi?
Gölköy Ölüköy'ü.
Gölköy Özköy.
Gölköy'ün neresi? Teşekkür ederiz.
Şey dur ya.
Heh.
Bir de şey doğum yerim nereye anne? Suşehri.
Sus şarkı.
Evet, alkışlar rica ediyorum ben bu konuşmaya.
Tamam.
Sen güzel şarkı söylüyor musun?
Evet, sıra izliyoruz.
Evet, söyle Erzurum'u.
Evet.
Erzurum'u söyle bakalım.
Erzurum çarşı pazar,
Biraz hadi oynatma.
neynim aman aman, neynim aman neynim aman aman, suna yarim elinde gizli kalem, neynim aman aman, neynim aman aman, neynim aman aman, suna yarim.
Az dur da söylesin. Az otur şuraya yatsana. İçinde kalem. Evet, böyle.
Dertlere derman yazar, oy, ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Tamam.
Erzurum'da bir kuş var. Neynim aman aman, neynim aman aman, neynim aman aman, suna yarim.
Teşekkür ederim.
Kanadında
Gümüş var, oy nenen öpsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman,
suna yarim. Yarim gitti gelmedi. Neynim aman aman, neynim aman aman, neynim aman aman, suna gelin. Elbet bunda bir iş var, oy ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Alkış.
Bir, bir de izleyelim.
İzliyoruz.
Tamam şimdi ama maç.
Hadi izleyin.